Bir fotoğraf gördüm. Beni o az önce anlatmaya çalıştığım ama işte <laughs> yarım bırakabildiğim ancak Ankara yıllarına götürdü. Kemal Bey, eşi, kızı, gelini, oğlunu askere uğurluyorlar. Yan yana durmuşlar, bir fotoğraf. Ellerinde ufak böyle bir poşet gibi bir şey var herhalde, e, oğlunun eşyaları işte askere uğurlanırken. O kadar etkiledi ki beni o fotoğraf. Hafızamda hala o. Sonra adalet yürüyüşünde bir gazeteci olarak izleme fırsatım oldu kendisini. Zaman zaman yan yana yürüdük. Oradaki inadını gördüm. Ayakları patlayıncaya kadar. Öyle bir yürüyor ki, yani hiç arkasına bakmadan yetişemiyorduk bile, hatırlarsınız. Sonra işte İYİ Parti'ye vekil transferleri, bu meselede işbirliği içinde ilerlemek, dostlarımızla iktidar söylemleri, zihnimizi, gönlümüzü bambaşka ufuklara açmak. Sonra geçenlerde <laughs> bir mutfak masasında hanımefendiyle börek <laughs> sararken gördüm. Aa dedim, bana benziyor ya. <laughs> Yani işte bu bizim ev yani. Benim doğum büyüdüğüm değerler böyle bir şeylerdi yani. İşte askere böyle uğurlardık insanları. E, ne bileyim, annemle babam oturur mutfakta bu muhabbetleri ederlerdi. Buydu yani, bizim dünyamız buydu. Ankaralılık dediğim böyle bir şeydi. Sonra bir de geçenlerde Twitch'te dedi ki ben sizin demokrat amcanızım. <laughs> Ona da ayrı bayıldım. <laughs> Ona da ayrı bayıldım. Atatürk'ün partisini ikinci yüzyıla, yirmi birinci yüzyıla taşıyan kolon. O çizgiden vazgeçmiyor. Atatürk, İnönü, Ecevit çizgisini e, omuzlarında ve omuzlarımızda yükseltmeye kararlı. Ama bir yanıyla da Halk Partisi'nin başındaki halk çocuğu. Adalet savaşçısı olduğunu zaten biliyoruz, dilinden eksik etmiyor ve yeni bir dil getirdi siyasete gülümsemesiyle, sevgi dilini getirdi. Hanımefendiler, beyefendiler, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu.
Dünyanın ucunda bir gül açılmış, efil efil esen yele merhaba.
Saygılar.
Dünyanın ucunda bir gül açılmış.
Efendim teşekkür ederiz. Böylesine güzel bir atmosferde birlikte olmak son derece güzel. Sayın Genel Başkanım, e, yaptığınız içten konuşma dolayısıyla gerçekten yürekten teşekkür ediyorum. E, demokrasi konusunda verdiğiniz mücadeleyi de biliyoruz. Bütün baskılara rağmen direniyorsunuz. Çünkü temel amaç bu ülkeye huzuru getirmek. Dolayısıyla bizi burada buluşturan Çankaya Belediye Başkanı'na, milletvekili arkadaşlarım var burada, grup başkan vekili arkadaşlarım var burada. Yeni Mahalle Belediye Başkanımız burada, Mansur Bey burada. Dolayısıyla ve vatandaşlarımız burada, muhtar arkadaşların da burada olduğunu ifade etti Çankaya Belediye Başkanımız.
Efendim kısaca şunu söyleyeyim. Belediye başkanı arkadaşlara size oy versin vermesin herkese eşit davranın. Harcadığınız her kuruşun size ait olmadığını, vatandaşa ait olduğunu ve harcadığınız her kuruşun hesabını vatandaşa verme onurunu mutlaka yaşayın dedik. Yedi madde halinde bunları saydım. Ve bu yedi maddeye mutlaka uyun dedim. Ve arkadaşlarımız uyuyorlar. Büyük baskılar var. Sizler de duyuyorsunuz. Gazetelerden, televizyonlardan okuyor veya dinliyorsunuz, görüyorsunuz. Baskılardan asla şikayet etmeyin. Önünüze çıkan engelleri aşın ama ana hedefiniz halka hizmet olsun. Bunu söyledik. Ve belediye başkanlarımız gerçekten de tarih yazıyorlar. Bütün baskılara, bütün engellemelere rağmen görevlerini yapıyorlar. Yapmaya da devam edecekler. Bu şunu gösteriyor. Siyaseti kirlilikten arındırırsanız bu ülkenin çözülemeyecek hiçbir sorunu yoktur. Temel sorun siyasetin kirlenmiş olmasıdır bugün Türkiye'de. Ve biz bunu yapmak zorundayız. Demokrasi diyoruz. Demokrasi aynı zamanda siyasetçinin halka hesap vermesi demektir. Dün bir televizyon programına katılmış beyefendi. Merkez Bankası'nın parasının nereye gittiği sorulur mu diyor. Allah aşkına ya. Ya akıl var ya. Akıl var ya. Hiçbir düşünme yok. Yani yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede? Efendim bu soru hiç sorulur mu diyor. Peki ne soracağız? Ay ne diyeceğiz şimdi? Soru sormanın ne kadar değerli olduğunun farkında bile değil. Soru sormak nedir biliyor musunuz? Soru sormak dünyayı keşfetmektir. Soru sormak adaleti getirmektir. Ya hakim soru sormaz mı? Adalet için sorar. Çocuk dillendiği andan itibaren soru sormaz mı? Dillendiği andan itibaren soru sorar. Ve bir eğitimin temel amacı çocuklara daha nitelikli sorular sormasını öğretmektir. Ana hedef budur.
Soru sormayı belirleyen de temel etken meraktır aslında. Elin oğlu Mars'a uzay aracı gönderiyor, adını merak koyuyor. Ne var orada diye. Bu sorudur aslında. E vatandaşın parası orada duruyor. yüz yirmi sekiz milyar dolar ne oldu? Bu soru sorulur mu diyor. Sormayacaksınız bu soruyu. Akıl alacak şey değil. Sayın Genel Başkanım, güzel bir çalışma yaptınız ve bir grup toplantısında bu çalışmayı seslendirdiniz. Güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçişle ilgili olarak İYİ Parti'nin ilkelerini belirlediniz. Güçlendirilmiş parlamenter sistem zaten amacı gereği, demokrasinin gereği, güçlenmesi, yani milli iradenin güçlenmesi, seksen üç milyondan toplanan vergilerin nerelere harcandığının halka anlatılması, devletin saydam olması gibi temel noktalara Sayın Genel Başkanımız vurgu yaptı. Amacımız o zaten. Parlamentoyu güçlendirmek. Parlamentoyu güçlendirmek ne demektir? Milli iradeyi güçlendirmek demektir. Milli iradenin güçlenmesi ne demektir? altı yüz milletvekilinin yürütme organına istediği soruyu sorma hakkını vermektir. Eğer siz altı yüz milletvekiline soru sorma hakkını vermiyor ve elinden alıyorsanız orada demokrasi yoktur. Bu çerçevede belediye başkanı arkadaşlarımız harcadıkları her kuruşun hesabını veriyorlar. Demokrasiye örnek oluyorlar. Umarım Millet İttifakı millet iktidarı olarak gerçekleşir ve Türkiye, Türkiye ikinci yüzyıla doğru çok daha güçlü ve bütün sorunlarını aşmış bir ülke olarak ortaya çıkmış olur. Buna yürekten inanıyorum. Kendi sorunlarımızı kendimiz çözebiliriz. Akılla, mantıkla, bilgiyle, birikimle, erdemle, oturarak, konuşarak, tartışarak, kavga ederek değil, çözebiliriz. Türkiye'nin çözülmeyecek hiçbir sorunu yok. Hangi sorunu var ki çözülmesin? Her sorunu çözülebilir. Ve biz bu konuda kararlıyız. Türkiye'nin var olan sorunlarını çözeceğiz. Ayrımcılığı, kavgayı bitireceğiz. İnanç eksenli, yaşam tarzı eksenli veya kimlik eksenli bir siyaset son. Siyaset insan odaklı olacak. İnsan odaklı.
İnsan mutluysa hepimiz mutlu olacağız. İnsan huzurluysa, her evde huzur varsa hepimiz huzurlu olacağız. Temel hedefimiz bu. Muhtar arkadaşlarım burada, belediye başkanı arkadaşlarıma söylüyorum. Mutlaka muhtarlarla beraber hareket edin diye. Sadece Ankara için değil, pek çok yer için söylüyorum. Düşündüğünüzden çok daha fazla sizin hakkınızı ve hukukunuzu savunacağız. Hiç endişe etmeyin. Muhtarlık kurumu güçlü olduğu zaman demokrasi de güçlü olacak. Buna da yürekten inanıyoruz. Soru sormayın yüz yirmi sekiz milyar doları dedi ama Sayın Genel Başkanım, bu devletin İçişleri Bakanı çıktı dedi ki bir kişiye, bir siyasetçiye her ay on bin dolar para veriyorlar. Rüşvet veriyorlar ya. Besle. Kendi ifadesiyle kekleniyor. Kek veriyorlar herhalde, bilmiyorum ya. O dili çok fazla bilmiyoruz ya. on bin dolar ama bu kekin bedeli on bin dolar. Şimdi ben bu soruyu sormayacak mıyım Allah aşkına? Şimdi bu soruyu herhangi bir siyasetçi sorsa deriz ki ya bu siyasetçidir, bunu söyledi. Başka birisi sorsa e bu da öyledir deriz. Efendim mafyadan birisi söylese ya bu da mafyadır, doğru mudur yanlış mıdır? Tereddüt olur kafanızda. Ama emniyet istihbaratın, jandarma istihbaratın sorumlusu olan her türlü bilginin kendisine aktığı bir ortamda çıkıp diyor ki mafya bir siyasetçiye her ay on bin dolar para veriyor. E kim bu siyasetçi? Şimdi yarın bir başka televizyon programına büyük bir ihtimalle çıkacak ve şunu söyleyecek. Ya on bin dolar siyasetçiye veriliyor, bu da sorulur mu? Böyle soru sorulur mu diyecek. E ben ne sorayım şimdi? Neyi soracağız şimdi? on bin dolar arkadaşlar. on bin dolar. Her ay on bin dolar. Birilerine verilen on bin dolar. Cevap bekliyoruz, tık yok. Tık yok. yüz yirmi sekiz milyar dolarda da tık yoktu. Bu konuda da tık yok. Ne olacak Allah aşkına? Ama çözeceğiz. İnançla, bilgiyle, birikimle, dayanışmayla beraber çözeceğiz. Tüyü bitmemiş yetimin hakkını sormak bizim omuzlarımızdadır. Tüyü bitmemiş yetimin hakkını sormak. Bunu yapacağız. Efendim, yerel yönetimler çalışıyor.
Bizler de çalışıyoruz, çalışmaya devam edeceğiz. Hiç kimse umutsuzluğa kapılmasın. Genç arkadaşlarım, bugünün ve geleceğin teminatı onlardır. Onlara gerçekten inanıyoruz, onlara gerçekten güveniyoruz. Sayın Genel Başkanım, siz gelmeden önce burada Tuna Kiremitçi ve arkadaşları vardı. Böyle ruhumuzu okşayan güzel bir e, müzik ziyafeti de çektiler. Onlara da bu vesileyle e, teşekkür etmek benim boynumun borcu. Çünkü gerçekten de biraz huzura ihtiyacımız var. Ya müziğe ihtiyacımız var. Gülmeye ihtiyacımız var. Espri yapmaya ihtiyacımız var. Sayın Genel Başkan espri yaptığımda ya dedim ki ne kadar özlemişiz. Emin olun ne kadar özlemişiz. Neredeyse espri yapmak bile suç haline gelecek. Bunları aşacağız ama. Birlikte aşacağız. Huzur içinde aşacağız. Sandıkta aşacağız. Aştığımız zaman güzel bir Türkiye'yi beraber inşa edeceğiz. Ben tekrar Çankayalılara güzel hizmetler verdiği için Çankaya Belediye Başkanımızı yürekten kutluyorum. Aynı zamanda e, hiçbir ayrım yapmadan, belediye başkanları arasında hiçbir ayrım yapmadan Alka, Ankara halkına özlediği belediyecilik hizmetini götürdüğü için de Mansur Yavaş'a, Büyükşehir Belediye Başkanımıza da yürekten teşekkür ederim. Yeni Mahalle Belediye Başkanımız da gerçekten de Yeni Mahallenin çehresini olağanüstü boyutlarda değiştirdi. Orası da çok ama çok güzel parklarıyla, alanlarıyla, kreşleriyle, e, kentin güzelliğini orada da görmek mümkün. Orası da çok güzel bir e, kent e, oldu. Arada bir e, toplantılarımızı zaten Yeni Mahalle'de de yapıyoruz. Dolayısıyla buradan bütün Ankaralılara, bizi dinleyen bütün vatandaşlarımıza selamlarımızı, saygılarımızı ve şükranlarımızı gönderiyoruz. Sağ olun, var olun diyoruz efendim.
Sayın Genel Başkan, lütfederseniz eğer benimle kalırsanız, evet lütfen. Çünkü efendim tam şu an Sayın Akşener'in deyimiyle kupon arazileri milletin hizmetine verme anı. Evet. <laughs> Tam şu an o an temel atma törenine ve açılış törenine değerli Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'i, İYİ Parti Genel Başkanı, Çankaya Belediye Başkanımız Sayın Alper Taşdelen'i, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'ı, Yeni Mahalle'de tarih yazan Sayın Başkanımız Fethi Yaşar'ı, Fikret Otyam'ın muhterem eşleri Filiz Otyam'ı, Fikret Otyam Vakfı Başkanımız Sayın Elvan Baransel'i, değerli hocamız Çağdaş Yaşam'ın izinde Profesör Ayşe Yüksel'i, Türk Eczacıları Birliği Genel Başkanımız Sayın Erdoğan Çolak'ı, C H P Grup Başkan Vekilimiz Sayın Engin Altay'ı, C H P ve İYİ Parti'nin Sayın Genel Başkan Yardımcılarını lütfederlerse aramızda olanları lütfen, Sayın Ankara Milletvekillerimizi, Kadın Kolları Genel Başkanı C H P'nin Sayın Aylin Nazlı Akay'ı, C H P Parti Meclisi üyelerimizi, Hem C H P'nin hem İYİ Parti'nin Ankara İl Başkanlarımızı, hem C H P'nin hem İYİ Parti'nin Çankaya İlçe Örgüt Başkanlarımızı ve Elmadağ Belediye Başkanımız Sayın Adem Barış Aşkın'ı sahneye davet ediyorum efendim. Temel atma törenimiz için değerli basın mensubu arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum bizimle işbirliği içinde çalıştıklarından dolayı. Neyi açıyoruz bugün? Sayın Akşener'in de hikayesini muhteşem bir şekilde aktardığı Türkan Saylan'ın adına vakfedilmiş Çankaya evimizi, Türkiye'nin büyük aydını, olağanüstü bir değer Fikret Otyam'ın adına vakfedilmiş sanat merkezimizi, elbette ki çocuklarımız ve Cumhuriyetimiz adına yirmi üç Nisan Çocuk Evi'ni, Karapınar Spor Parkı'nı ve birinci sınıf atık getirme merkezinin açılışını yapacağız. Eczacılar Parkımızı ise bu pandemi döneminde büyük fedakarlıkla çalışan eczacılarımız adına temel atma törenini gerçekleştiriyoruz. Alkışlarınızla, alkışlarınızla Çankaya Belediyesi'nin açılış töreni başlıyor efendim. Buyurunuz, iyi dileklerle, güzel enerjilerle hayırlı uğurlu olsun.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.